Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte A'dan Z'ye Diana gameplay yapacağız arkadaşlar. Diana'yı sizlere öğreteceğim inşallah bu videomuzda. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dereceli girdim. Dereceli de zaten hani oynarım Diana'yı çünkü main'im arkadaşlar Diana, biliyorsunuz. Şimdi hazır buradayken yavaş yavaş gösterelim arkadaşlar. Şimdi birinci skillimiz arkadaşlar şöyle bir alan içine hasar bırakıyor. Çok güzel de bir hasar bırakıyor bu arada. Şöyle bunu keselim. Üçüncü skillimiz böyle atlıyor arkadaşlar. Ormana, rakibi her türlü atlıyor. İkinci skillimiz ise böyle gördüğünüz gibi 3 tane çember açıyor etrafımıza ve böyle kalkan geliyor. Üstüne hasar da veriyor bayağı bir. Diana'mızın pasifi arkadaşlar. Bir saniye şuraya bir gideyim ben. Belki keseriz orayı. Bir bakalım oraya bir. Şöyle Varus'a bir gidebiliriz. Evet, Varus'u kestik mi? Evet, çok güzel kestik Varus'u. Bunu da keser miyiz acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Flash'ını da aldık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi pasifinde kaldık. Diana'mızın pasifi arkadaşlar kendine bir hareket hızı sağlıyor. Ve güzel bir kalkan da sağlıyor arkadaşlar. Üçüncü skillinde büyü hasarını arttırıyor. Güzel bir pasifi var Diana'mızın. Şimdi güzel bir gank daha gideceğiz inşallah şuraya arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Kombosu da 3. skill artı 5 olmuş bu arada. 3. skill artı 1-2 yaparsanız, ulti de atarsanız çok güzel bir hasar verirsiniz. Tek atarsınız arkadaşlar. Ultisi de rework yedi Diana'nın. Biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Ultisini artık basılı tutmuyorsunuz. Bassanız yetiyor. Kendi kendine atıyor arkadaşlar. Bayağı da iyi olmuş yani. Şunu şöyle yaparsanız arkadaşlar, böyle bir şey var mesela, attınız. Görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Bunu da alalım hemen. Tamam, çok güzel. Karşı takım biraz güçlü bu arada ama kötü başladı. Şöyle göstereyim, hani Mundo'dur, Varus'tur, Brand, Mordekaiser falan bayağı güçlü. Ben Rabadon çıkacağım ilk. Şöyle tarayıcıyı da alalım. Gidelim yola koyulalım tekrardan. Ultisine bak, basamıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Basılmıyor. İyi olmuş bence. Yanlışlıkla basılıyordu oyun içinde. O yüzden çok iyi olmuş. Bayağı da tek atıyor Diana'mız. Zaten <laughs> main'imiz de çok iyi oldu. Bu arada bu da çok iyi olmuş. Hani ormana falan veriyor böyle, bayağı iyi. Totem gibi falan. Görebiliyoruz. Büyük tarayıcı resmen. Vallahi mükemmel olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle ormanımızı dönmeye devam edelim biz. Biz şöyle bir atlayalım Mundo'ya. Gördüğünüz gibi müthiş bir ultisi <laughs> Diana'nın. Ama Mundo şu an anti-heal olmadığı için bayağı can yeniliyor. Yapacak bir şey yok ona. Evet, bayağı can yeniledi şu an. Bize bir tehlike geldi. Kanka o ölmez ya. Oy, tek yedi be. <laughs> Birinci skill çok iyi. Acayip vuruyor arkadaşlar kasılınca. Buradan bayağı bir plate aldık Riven'la. Güzel gidiyoruz maşallah diyelim. Rakip sıkıntılı, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Brand geldi bu arada. Oradan gelmen hata bence Brand'cim. Evet evet evet.
Çok güzel kestik be. Vallahi çok güzel kestik arkadaşlar. Şu kuleyi açalım be. Hadi kanka. Morde de yok. Şuraya da atalım. Mundo geldi. Çok güzel açtık. Hey, Riven. Riven. Çarp attım, yetişir mi? Riven adamsın lan. Evet arkadaşlar, Ejder fight var. Biz öldüğümüz için maalesef biraz geç kaldık. Ama yetişir miyiz diye bakıyorum şöyle bir. Yetiştik mi? Oy çok iyi. Çaldık. 10. <laughs> Çok iyi kildi be. Çok iyiydi be. Çarptı adam aldık arkadaşlar. Biraz rencide edici oldu ama. Ya çok iyiydi ya. <laughs> Çok güzel aldık orayı. Ejderi de almamız iyi oldu. Çarp atamadım. Jinx attı orada, çok iyi oldu. Ben ultiyle zaten çalarım diye düşündüm. Ki zaten onun hasarıyla masarıyla arkadaşlar çok iyi bir şekilde aldık ejderimizde. Şu an valla 10'da 10 bir Diana. Esiyoruz arkadaşlar valla. Alamete gideceğim ama önce red almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde red alırız zaten. Morde öldürdü o da bizimkileri. O çok kötü oldu. Baya kötü oldu orada. Keşke girmeselerdi. Gerek yoktu. Burada Morde var. Yanında birisi var mı diye bakıyorum. Var. Ben seni keserim yalnız. Çok güzel. Oo. Mundo da geldi. Kovalatmaya çalışıyorum ama Morde alacak arkadaşlar onu ya. Yapacak bir şey yok. Hop. Çok güzel. <laughs> Gelmişken minyon da alalım. Beni kovalıyorlar. <laughs> Flash'ım da var. Hop. Çok güzel. <laughs> Çok güzel kaçtık orada. Bir base atalım. Hala geliyor. Manyağa bakar mısınız arkadaşlar? Alt koridordan üst koridora kadar kovaladı. Manyağa bir bakın ya. Ama ölsün arkadaşlar. Hareketli ölmüyor. Totem var mı? Yok. Güzel. Burada da yok totem. Ultim gelse gireceğim de. Aha. Şurada ultim olacaktı vallahi. Arkadaşlar şöyle 3. skill atıyorsunuz, tamam mı? Atamadım. Çok uzaklaştı. Orası zaten doluymuş. İyi ki atamamışız arkadaşlar vallahi. Ölürdük. Şöyle tamam. Hasar kasalım biraz. <laughs> Şuradan atlayalım. Çarpımızı atalım da canımız yenilensin. Ölmeyin be reisler. Dur gitmeyeceğim ya. Midi vermeyelim. Tamam, vermedik şu an. Güzel.
Yonecim yapma. Yonecim yapma be. Uf, çok iyi. Ama hiç mi kimse yardım etmiyor? Hadi. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölmedim. Ölmedim. <laughs> Çok iyi. Vallahi çok iyi. 8-1 Diana aktı gitti arkadaşlar. <laughs> Bunu alır mıyız ya? Tamam alırız alırız. Kalkanımız var arkadaşlar. İkinci skillimizin boş mu kalkanı? Çok seviyorum şu hero'yu var ya, inanılmaz bir kazandırıyor arkadaşlar. Kesinlikle oynamalısınız yani. Base'imizi zaten gördüğünüz gibi 8-1 oyunu domine ettik resmen. Orman Bakanı kim şu an görüyoruz zaten <laughs> arkadaşlar. <laughs> Ormana bir hakim olduk valla. Şu an çok rahatız, çok iyiyiz. İnanılmaz kastık. Rakibi mahvettik yani. Şöyle. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Üste gitmem lazım. Tamam, şuradan bakalım totem var mı? Yok. Orada var. Tamam. Sizi bekliyorum reisler. Gelin. Yürü reis. Zyra mı o? Zyra ne yapıyorsun? Zyra'cığım. Ah, kötü girdim be kanka. Ne yaptın orada? Gerek yoktu. Jinx yok, bir şey yok hani. Oo, girdi arenaya. Morden'in arenasına. Çok güzel. Kule altı gelirse keseriz bu arada. Gelemedi. Gelin hadi. Gireceğim. Of, bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? <laughs> İnanılmaz bir... Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya valla. <laughs> Müthiş müthiş ya. İnanılmaz bir gameplay. Orkestra şefi resmen. Çok zevk aldım ya. Gerçekten müthiş bir oyun oluyor. Of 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 of. Diana Show ya. Diana mısın be? Vallahi inanılmaz derecede güzel gidiyor arkadaşlar. İnanılmaz. Seyir zevki müthiş. Evet, şey yok. Aa, Zoe'ye basamadım. Zoe'ye basamadım. Oo, midi bir izleyin arkadaşlar şimdi. Of. <laughs> Ay ay ay, bu ne ya? Bu Diana ne arkadaşlar? Ne yapıyor bu? Hop. Hop. Öl artık. Çok güzel Diana. Kalkan alayım. Of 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 of. Bu neydi arkadaşlar? Bu arada hani <laughs> ölmedim, canım az, hala orman kesiyorum. Bu disiplin bambaşka bir şey arkadaşlar. Şu oyunda disiplini bırakmamanız lazım gerçekten. Gerçek hayat gibi oyun ya, yemin ediyorum. Şu an takım bu arada çok da iyi değil gördüğünüz gibi hani. <laughs> 26 kill'in 14'ü bizim. 16'sında katkımız var. 2 de asistimiz var zaten. Görüyorsunuz yani takım asla iyi değil. Şu an biz taşıyoruz. Biz bir gitsek geçmiş olsun. Bitti oyun.
Şöyle 14K gold'um var arkadaşlar. Hani bizim takımda en yakın rakibime 4.5K gold diff atmışım. Rakip takımda da aynı şekilde 4.5-5K diff atmışız arkadaşlar. Vadi Yaran çıkmak istiyorum ama aslında Morellion çıkmam lazım. Tamam, Morellion en son iteminde Morellion çıkacağım. Öyle yapalım en iyisi biz. <clears throat> Şunu kıralım. Yönecim sen onu kesebilecek misin? Danaya girer gibi. Oo! Ne oldu? Of of of. Kanka kendi kendime fight atıyorum. Gelecek misiniz? <laughs> Neyse canını bayağı azalttı. Girelim. Normalde girmem arkadaşlar. Ben yokken aldım da ölüyorum. Vallahi ben seni satarım. Ejderi almışım, çıkarım kanka, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada mesajları kesinlikle kapatın. Gördüğünüz gibi mesajları kapatıyorsunuz. Her maçımı izliyorsanız hani 15'e 3'ler, 10'a 0'lar, 20'ye 0'lar havada uçuşuyor yani. Psikolojinizi bozmanıza izin vermeyin kesinlikle. Özellikle jungle'sanız kesinlikle bakmayın. Yüzde hani 70-80 kazanırsınız oyunu. Bunu bile kesiyorum şu an Morellion olmadan. Düşünün. <laughs> Son anda Soraka geldi ya valla. Derken Baron aldı adamlar. Çok güzel. Müthiş bir takım, şıkır şıkırız arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben bir base atayım hemen. Alt itemini almam lazım Morello'nun. Mundo'yu kesemeyeceksin bence. Kesiyor musunuz? Kesin lan hadi. Bir işe yarayın, helal lan. 100 gold'um kalmış Morello'ya ya. Bayağı bitirmişiz bu arada. Şu an alt teme olduğu için gitmeyeceğim base'e tekrardan. Bu ne yapıyor? Şunu keselim arkadaşlar hızlı. Trex ölecek ya. Trex öldürelim. Trex'in içindeki öldü. Hadi. Hadi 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 hadi. Dur Zhonya bas. Tamam, çok iyi, çok iyi, son anda. Şuradan. Çok güzel. İnanılmaz bir <laughs> gameplay. Vallahi oradan oraya arkadaşlar bir saniye durmadım ya. Durup bir nefes alayım lan. Brand'e de geldim. Onu da ben keseyim. Çok güzel. Takım arkadaşlar beni delirtecek ya. Beni delirtecek ya. Tamam. Allah'tan aldık yani bir tane orada. Varus'a. Tamam, geliyorum bir daha. Soraka'yı odaklanmak istiyorum ama kadimli adamlar. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
<laughs> Arkadaşlar karşı takım mı kadim mi ben mi kadimiyim? Ben yüreğin kadimiyim arkadaşlar. Herkes akıllı olsun. Hadi bakalım. O neydi onu bir geri sarıp bakmam lazım. Ne oldu orada? Yani. Müthiş kestik. Ozonya'yı basmasam. Vallahi yok. İçim rahat etmezdi. Herkes Mundo'ya geliyor. Ay kafayı yiyeceğim. Şunu yapın ya şunu. Çok güzel kestin. Soraka'yı çıkardım. Kanka çok iyisiniz vallahi helal olsun. Kanka ne anlatıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun sen be birader? Gel. Sen ne anlatıyorsun? Bir de senin boyun ölçüsünü alayım gel. Oğlum yatın lan aşağı. Yatın oğlum. Kadim madim dinlemem ben. Ben yürüyen kadimim dedim size. Midi bir yaramadınız ya. Midi bir yaramadınız ya. At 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 at. Bitir şunu. Herkes akıllı olsun. Bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok. <laughs> Herkes akıllı olacak. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Gameplay beğendiyseniz lütfen devam için abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.